dokuzuncusunu düzenlediğimiz il kongremizi başarıyla tamamladık. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Yapılan oylama sonucunda yüz doksan beş adet oy kullanılmıştır. yirmi bir tane geçersiz oy vardır. yüz yetmiş dört tane geçerli oyla seçimimiz sonuçlanmıştır. Bugün buraya bizlerle gelip bu salonda kongremizi gerçekleştiren tüm delege arkadaşlarıma, tüm partilerime, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Demokrasi kazanmıştır, Uşak kazanmıştır, Cumhuriyet Halk Partisi kazanmıştır. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Alalım, fotoğraf alalım. Evet arkadaşlar. Hadi hep beraber kaldıracağız. Çekelim, çekelim bir saniye, çekelim bir saniye. Çekelim.